Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an aşağı mahallede gezi yapıyoruz. Büyük Cami Sokağı'nı bitirdik. Şimdi nereye geziyoruz Elif?
Hengameci sokağını geziyoruz.
Hadi bakalım gezmeye.
Medal alıp geziş yapacağım.
Evet arkadaşlar, şu an Hengameci Sokağın giriş noktasına doğru yol kat edeceğiz. Büyük Cami Sokağı'nı izlersiniz. Oradan geçiş yaptık. Burada da komşumuzun eski evi var şurada. Sırf Buse ile Hira'yı ve Elif'i o eve götüreceğim. Elmas Alay'la röportaj yapmış gibi olacaksınız. Gelin. Gel.
Oh.
Gel bakalım. Daha sonra da Hengameci Sokağa geçiş yapalım. Burayı gezelim. Şu sokak Hengameci Sokak. Bakın şurası. Şuradan yukarıya.
Buraya gel.
Bezirhane var burada. Bezirhaneyi de gezdireyim size.
Bezirhane mi var?
Bezir yaparlarmış. Gelin.
Bezirhane varmış Elif.
Hadi Elif. Mikrofon sende, konuş.
Tamam duydum Hiracığım.
Gelin bakayım.
Buse düştü.
Tamam, tutun elinden de getirin. Tutun elinden. Hira sen de yardım et ona. Hadi elinden tutun da getirin. Çabuk.
Buse. Yürü. Yürü bak oraya gidiyoruz babanın oraya. Buse. Baban gidiyor bizden.
Gelin size Güzelyurt'un en büyük evini göstereceğim. Gelin.
Buse. Buse. Yürü.
Hadi çabuk çabuk. Hadi.
Buse. Biz gidiyoruz.
Çabuk çabuk hadi. Elinden tutun. Hadi çabuk.
Allah'ım.
Buse'ye şimdi oralar dağ gibi gelir. Tikenden geçirin Buse'yi. Bri.
Geç geç.
Hadi çabuk çabuk.
Allah. Daha buraya çıkacak çocuk.
Ver elini benim.
Popişini kaldırabiliyor mu?
Ama daha şu an 2 yaşını yeni bitirdi.
Allah'ım ya.
Ablası. Parmağımdan tut yavrum.
2 yaşında bir aylık Fuat amca 2 yaşını yeni bitirdi diyorsun.
Bri. Tut. Hadi bakalım. Ya bir ay bir şey sayın.
Aa bak.
Ne o?
Ondan aşağıda da var.
Meşe palamut.
Ama bana ne?
Bri. O çekirdeği içti meşenin.
Ne yapayım?
Hı. Hadi. Dağa çıkar gibi bu iş. Bri.
Ben dağa çıktım.
Gelin Elmas Alan'ın evini bir gezelim gel.
Onun evi nerede?
Bak şurası.
Ay özür.
Sırf sizi.
Elmasala bizim yanımızdaki Elmasala.
Evet, marangoz olan.
Şevki dedemin karısı değil o.
Değil.
Anne.
Gel. Tamam bir geldik eve zaten.
İyi de biz bu eve girdik.
Ne zaman geldik?
Hatırlıyorum ben, geldik bu eve.
Emin misin?
Evet.
Hira gelmedi.
Hira yoktu.
Kucağıma mı gelecek? Hadi kucağıma.
Üçümüzdük. Hira yoktu.
Yok muydu?
Evet, Hira yoktu. Geldik.
Dur bir bakalım bir de.
Geldik bak, hatırlıyorum.
Ha.
O zaman hatırlarsın.
Ay.
Çabuk geçin.
Bu ne?
Geçin.
A, bu ne?
Atmışlar pislik.
Elif yürü.
Bakın.
Yürüsene. Pijama pijama.
Bu pijama Fuat amca.
Boş yer atmışlar, yırtılmış işte.
Ay, üstünde bit var Elif.
Sırtını sevin.
Bit var üstünde.
<laughs> Hadi çabuk. İzciler gibi sopada almışsınız.
İlk.
Gelin bakalım.
Ne yapalım abi?
Bak.
Neyse yürü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bu eve girdim.
Gördünüz mü? Bak.
Hatır. Bismillah.
Eskinin banyosunu gördün mü Elif?
Aa, çok küçük banyosu.
Ya. Küçücük banyo.
Girdik, girdik.
Ama Hira girmemiş.
Ben girdim.
Buse de gelmemiş. Hadi.
Hayır, Buse gezdi.
Gezdi mi?
Evet. Üçümüz gezdik.
Emin misin? Tamam. Bakın bir de büyük şeye gidelim. Gelin. Buraya gerek yok o zaman. Şuradaki büyük odalı yere geçelim. Gelin.
<laughs> Buse sesi.
Oo! Şapkasını al.
Burada kesin pireler dolu ya.
Oo, bri.
Pire vardır burada. Çık Elif.
Siz gelmeyin.
Çık çık çık.
Ben geçerim.
Ben girmem.
Bu şeyle. Dur yavrum.
Bit götürme.
Aa, buradan geçemeyiz. Bura değilmiş. Şuraymış.
Sonra bir de bir tayakla.
Buradan geçiş yok. Allah Allah.
Ödevler bitti mi Hira?
Kız vardı buradan bir geçiş.
Senin?
Ha şuradan ya. Tamam. Gelin koca koca. Siz öbür saha avludan girin o zaman. Gel.
Hii.
Evet.
Hira bak ne yapacağım.
Bakın. Heh. Evet, Moğolların evi. Moğolların evi. Moğolların evi yavrum. Bak kocaman.
Kıran kazanır.
Moğolların evi. Moğolların evi. Çok büyük bak, gördün mü? Oo. <laughs> Evet. Hadi.
Böyle full hızla vurma Hira.
Bari.
Aa, çok karanlık.
Gelin, ışık tutuyor bize. Yeraltı şehri gibi değil mi?
Yok artık.
İzciler gibi Hira.
Evet.
Aa!
Moğolların evine geldik. Bakın en büyük odası şurası. Gelin.
Moğollar mı?
Bizi bu şeyle baktık.
İneklerin.
<laughs> Bakın. Görüyor musun?
Boyamışlar.
Çok büyük. Burada da bir yer var. Burayı gezdik. Bak, en büyük aslında şurası. Gelin. Bak şurası. Şu sağ taraf.
Bence bu taraf.
Güzelyurt'taki durun. Bu şeyi tutun düşmesin. Bak. Bak. Dur. Burası yere tutun tutun. Buradayız kızım. Bak burası kocaman. Uçsuz bucaksız. Burası daha devam edip gidiyor.
Ben girmeyeceğim.
Yarım kalmış yeraltı şehri gibi. Evet.
Kız ağlama ağlama gel.
Tamam. Burayı gezdik artık.
Fuat amca!
Hengameci sokağa geçiş yapalım.
Fuat amca!
He.
Buse gel ya.
He.
Buse gel.
Ne var orada?
Ne bileyim ben.
Nasıl ne bileyim ben. Hadi gelin.
Biz şuradan dut yedik hatta Fuat amca.
Ha o orası o ayrı işte, oraya ayrı gelmiştik. Evet hatır.
Buraya da geldik.
Gezdiydik evet. Hadi bak.
Ama şu odalar.
Odaları gezmemiştik.
Buse bizi yoruyor.
Bu odaları gezmemiştin değil mi sen? Büyük odayı gezdin mi?
Ben girmedim oraya.
Ya kocaman.
Pire var diye.
Çok büyük arkadaşlar. Çok yüksek kayalıkların altında. Hadi hadi. Şu Karadud'un olduğu yere gidecek misin?
Onu bir bırak, ne yapacak tek başına, gel.
Karadud'un olduğu yere gidecek misiniz?
Bırak gel. Evet.
Karadud'un. Tam
Bırak onu da gel.
orada da gizemli bir yer var. Ha yeni hatırladım. O beraber çekim yaptıydık.
Evet.
Bahçeye geldiğimizde gezdik herhalde. Evet.
Ben diyorum.
Ta şuraya çıkış var biliyorsun değil mi?
Evet.
Bahsetmiştim. Bakın şu pencerenin olduğu yere.
Oraya çıkmadık ama ta.
Kilise var. Ben çıkmıştım.
Biz çıkartmadık ama Buse.
Evet. Hengameci sokak dedik. Burada doldurduk vaktimizi. Hadi o zaman Hengameci sokağa doğru yol kat edelim.
Hengameci nasıl bir isim?
Yani zorlu sokak. Yani hadi.
Zor bir sokak.
Evet. Engelli sokak. Yani zorlu.
Ha.
Bu durmuyor. Şey Elif. Boynuma binmek istiyor. Gel boka basmadan gel. Bri. Hadi.
Videoda da.
Yapacak bir şey yok.
Ama olmaz. Gezmen lazım senin. Her zaman boyunda gezilir mi yavrum? Çok ayıp.
Hira cebin var mı? Heh, cebine atıver.
Boynuma mı bineceksin? O zaman dur.
Benimki cepte dolu.
Evet, sonunda Buse hedefine ulaştı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kulaktan tutuyor ama düzgün durmuyor bu.
Fuat amca oruç açacağız, ezan okundu.
Ha, şimdi ayağından tuttum, sağlam abi.
Oruç tutmaz ki.
Buse.
Biliyorum, <laughs> espri yapayım dedim de.
Buse boyuna binince sesin kesildi.
Soğuk.
Hadi bakalım.
Şuradan inelim.
Nereden? Tamam, Hengameci sokağa iniyoruz oradan işte.
Dengeminci sokak. Hengam.
Anımız kalsın kızım bak.
Ne?
Gelin.
Wesley. Ne?
Kıyafet.
Gelin.
Her tarafta kıyafet var.
Her tarafta
Telefona bak Buse.
Ay!
Telefona bakar mısın Buse?
arkadaşlar sanki gizemli odadayız.
Bakın siz de üç boyutlu çıkın hadi. Arkamdan geçin. Şöyle. Heh.
Ben de bu şişin tutuşuna dal vuruyorum.
Hadi. Hep beraber izci gibi sop.
Ha ha. Ha bu şişin dalı yok Hira.
Vurmayın çocuğa. Buradan tikenli yerden geçmeyelim. Gel.
Tiken değil.
Ne?
Diken.
Diken. D ile mi?
Di. Tiken değil. T ile değil. D ile.
Evet.
Teken mi Hira? Deken demiyor ki Fuat amcam.
O zaman çekim olur.
Diken. Tek tikenli yerden. Tiken.
Bir daha el sallayın hadi bakalım.
Çem olur.
Bitti mi?
Şurada tam sokağa başlayalım da.
Sonuna kadar gücüz yolun sonuna kadar. Paparazzi bu sadece aile
Heh.
Elif sen şu evin içine girdin mi?
Ay pardon.
Oo.
Girdim herhalde ya.
Evet. Cicik.
Sensin o gıcık.
Ya bak orada da iç çamaşır var.
<laughs> Cırcırın açılmış oğlum.
Gördün mü?
Hı hı.
Heh. Taktım.
Her tarafta bir kaydım.
Tamam. Şimdi evet, şu an <laughs> Hengameci Sokağa yeni geldik.
Ekmek.
Burası Hengameci Sokağın girişi. Burada bir süslü ev var.
Arkadaşlar bu arada montumu tanıtmak istiyorum.
Gelin oradan başlayalım.
Süslü ev mi?
Evet, çok
Şurası.
Evet, süslü eve girdik Fatih.
çok güzel. Bak şurası.
Fatih amciş. Fatih amca bak sana isim buldum. Fatih amciş.
Bu <laughs> ne oğlum?
Fatih amciş.
Nonoş gibi ne ya o?
<laughs> Fatih amciş.
<laughs> Bak. Burası süslü ev işte bakın.
Hira kafama vuracağım. Fatih amciş.
Bakın süslü ev. Kızım iyi tutun bak düşme.
Hira kulağım.
Tamam mı?
Aa!
Şimdi biz buradan başlayıp diğer videoyu yukarıya doğru gideceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir el sallayın bakayım.
Goodbye.
<laughs> Görüşmek üzere.